Teknik direktör İsmail Kartal, İran temsilcisi Persepolis ile yollarını ayırdı. Kartal, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, kulüple karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdığını belirtti. Deneyimli teknik adam, Ocak ayında İran ekibinin başına geçmişti. Persepolis, İsmail Kartal yönetiminde İran Ligi'nde iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunu altmış puan ve averajla üç sırada tamamlamıştı. Abdullah Avcı gündemde. İlk olarak Abdullah Avcı ile görüşen ancak anlaşamayan Persepolis geçtiğimiz yıl Türk teknik adam İsmail Kartal ile anlaşma sağlamıştı. İsmail Kartal'ın takımdan ayrılmasının ardından İran ekibinin yeniden Abdullah Avcı'ya teklif yaptığı ve görüşme yapmak için İstanbul'a geleceği öğrenildi. Bir önceki dönemde görüştüğünde de Persepolis'in Avcı'yı tesisleri görüp, gezmesi için İran'a ısrarla davet etmişti. İsmail Kartal'ın Persepolis performansı. İran kulübü Persepolis'in başında on altı resmi maça çıkan İsmail Kartal bu karşılaşmalarda sekiz galibiyet, dört beraberlik ve dört mağlubiyet alırken maç başına bir yetmiş beş puan ortalaması yakaladı.